Ankara karıştı. on altı yaşındaki Aleyna Tilki içkili mekanlarda sahne alınca, barlarda, gece kulüplerinde çıkınca üç bakanlık birden harekete geç- geçti. Konuyla alakalı ayrıntıları ben aktaracağım ama ilk yorumunuzu alayım.
Ee, ilk yorumu şöyle yapacağım. Biz Aleyna'nın e, sanatını çok beğendiğimizi ama abileri ve ablaları olarak bu yaşlarda e, alkollü mekanlarda olmamasını, sesini bize orada dinletmemesini tavsiye etmiştik. Fakat olma dedik çünkü öyle bir sesin yok dedik.
İçkiye meze olma uyarısı geliyor.
Çok güzel bir sesin var dedik falan filan. Şimdi bakanlık devreye girince artık zaten.
Evet, hangi bakanlık? Yani bakanlık değil, bakanlıklar. Üç bakanlık. Aile Bakanlığı bir kere direkt ailesiyle görüşmüş.
Süper.
Aile Bakanlığı e, uyarıda bulunmuş. İçişleri ve Çalışma Bakanlıkları da tüm içkili mekanları denetime almış. Yani Aleyna ile başlayan bir e, operasyon bu.
İçişleri Bakanlığı.
İçişleri Bakanlığı ve Çalışma Bakanlıkları. Yani e, üç bakan, Aile Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı.
Vay vay vay. Ve Çalışma Bakanlığı.
on altı yaşındaki Aleyna Tilki'nin hadisesi büyüyünce, günlerce haber oldu çünkü, harekete geçtiler ve böyle bir durum var şu anda.
Vay vay vay.
Bir e, dün biz e, Gülşah aradı gece, dedim böyle bunu da konuşacağız dedim. Bir önerisi vardı Gülşah'ın, e, onu istiyorsan paylaş.
Ay ne manyaksın. Yaşını büyütsün o zaman dedim. Yani geçmişte bunları çok yapmışlardı.
Çünkü yapıldı bu. Doğru söylüyor.
Bu olabiliyor mu yani?
Çok yapıldı.
Yapıldı.
Yani eskiden yapılıyor mu, şu an yapılıyor mu bilmiyorum ama sonuç itibariyle konu aslında yaşta değil. Yani şey yaşını, özür dilerim, yaşını büyütmek e, şeyi de değil. Çünkü e, yaşını da büyütse zaten bu kız e, on altı yaş olarak e, gündemde olduğu için ve böyle oturduğu için o şimdi şarkısının ve sanatının da önüne geçti zaten yaşı. E, bu sebepten dolayı artık şimdi bu saatten sonra daha böyle dikkat etmesi gerekiyor gibi bir durum var ki ben burada hep süre söyledim. Annesiyle babasıyla her yere gidiyor ki o anne baba muhakkak ki onu e, inanılmaz bir koruyucu bir e, içgüdüyle e, kızını sahipleniyordur ve işlere de giderken sürekli yanındadır. Ama sonuçta on altı yaşında ve içkili mekanlarda sahneye çıkıyor.
Evet, e, Nihat ne söyleyeceksin?
Yani bakanlıklar haklı bir e, sorgulamada şu anda.
Şu anda Aile Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı devrede, harekete geçti.
Şimdi
Operasyon başladı. Denetimler sıklaştırıldı.
evet.
Aleyna Tilki'nin bu saatten sonra
Farkındaysan, farkındaysan ben burada e, oradaki e, emniyetin, valinin, polislerin işini yapma noktasında bu konuyla alakalı bir zafiyet.
sıkıntı.
Bu konuyla alakalı diğer konularla Allah var, bir sıkıntı yok. Biraz daha e, sıklaştırmaları gerekli olduğunu söylemiştim. Tedbirlerin sıklaştırılması gerektiğini söylemiştim.
Evet.
Aleyna'nın sesini çok seviyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Çok başarı vaat, gelecek vaat eden e, bir sanatçı arkadaşımız olarak görüyoruz ama tekrar ediyorum, on altı yaşında içkili yerlerde, içkili mekanlarda sahne almasını asla ve asla doğru bulmuyorum.
Yani bak şimdi
Asla asla özendirici olmamalı. Asla asla topluma yanlış örnek olmamalı. Beklemeli. Sadece albümler ve halk konserleri yapma.
hmm, onlara gidebilir.
Halk konserleri yapar, televizyona çıkar, televizyon programı yapar, C D'sini yapar, klibini yapar. Albüm gelirlerinden para kazanır vesaire vesaire vesaire. Ama ve lakin on altı yaşında bir kızın içkili yerlerde olması yüzüne de söyledim. İçkili yerlerde çıkma, iki sene çok...
Tabii. Nihat, sana bir şey soracağım. Eskiden Küçük Onur, Küçük İbo falan şarkıcı çocuklar vardı değil mi?
Yani hiç bak tabii vardı.
Mesela onlar böyle e, alkollü yerlerde çıkıyor muydu?
Yok çıkım, çıkamıyorlardı. Mesela daha öteye gideyim, Küçük Emrah da.
Mesela gece ha ya da mesela küçükken Küçük Ceylan falan, mesela gazino programları falan olduğunda eskiden ne bileyim önden böyle hani çıkarlar falan.
Tabii. Yok çıkamıyorlardı. Hayır hayır. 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 Tek şarkı okurlardı. O da valilik izniyle.
Hmm.
Valilikten izin alırlardı. Tek şarkı gelirlerdi, okurlardı misafir olarak ve giderlerdi. Ama fuarlar, halk konserleri bilmem ne, televizyon vesaire hepsine çıkabilirlerdi.
Onlar evet. Allah Allah.
Evet. Şimdi e, nihayetinde Bircan, biz mesela bu haberleri gündeme getirerek ya da e, gündemde tutarak Aleyna'ya sence kötülük mü yapıyoruz, iyilik mi yapıyoruz?
Biz tabii ki iyilik yapıyoruz. Çünkü Aleyna'nın sanatı ve sesi alkolle kendisini kaybedip ne dinlediğini anlamayacak kadar, sarhoşların mezesi olamayacak kadar güzel bir ses.
Hmm.
Bravo.
Bu sesi
Hazırlayalım onu, bir duyalım o zaman.
Çok güzel bir cümle.
O, o, o yeteneksizsinizdeki
Bravo Bircan.
canım.
çok güzel tespit.
Bak.
Ee, yani yaklaşım çok e, doğru bence de.
İnanılmaz doğru bir... Tabii abi.
Muhteşem bir ses. Bu kızın e, yolu açık aslında.
Tabii.
Neden böylesine saçma sapan bir noktada e, tartışılıyor? Yani saçma sapan dediğimiz kendisi adına söylüyoruz. Niye meze oluyor bu tartışmalara da?
Ömür ya hemen, Ömür hemen gireceğim.
Kessin atsın. Tamam çıkmıyorum artık desin.
Aynen öyle.
Ömür belki hemen gireceğim. Bu şarkı Barış Manço ve Cem Karaca'nın bir düeti var.
İnanılmaz değil mi?
Of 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 of. Ya Bilal ne olur YouTube'dan bulsana.
Rica ediyorum.
Bilal bulmuyor onları.
Allah aşkına.
Ne olur.
Kim?
Yönetmenimiz buluyor. Yönetmenimiz bulurken de rejiyi unutuyor bu sefer adam tabii, haklı olarak.
Yönetmenim Barış Manço. Bir de sevgili reji, çok özür dilerim.
O zaman Bilal bulsun, yönetmen programa baksın.
Barış Manço, Cem Karaca.
<laughs>
Ama bak niye?
Uzun ince bir yol. Abi bırak biraz rahatlayalım ya.
Bunu bir veri aynen ha başlayacağım.
Allah vallahi.
Ama bak Nihat diyor.
Vallahi.
sekiz yüz tane bandımız var, giremiyoruz.
Se abi.
Tamam, zaten her zaman sekiz yüz bant var. Ee, biz beş tanesini giriyoruz.
Tamam, o da bulsun arkadaşlarımız.
Abi.
Siz görüşlerinizi söyleyin.
Ya.
Ee, bu konuyla ilgili bir yazı yazmıştım. Aleyna'yı destekleyen bir yazı. Evet. Başarının doğum tarihi olmaz diye.
Evet.
Başarının doğum tarihi olmaz. Kimse kimseye de sen kaç yaşında başardın diye de do- e, nüfus cüzdanını istemez. İstememeli. Fakat sen o güzel sesini gel bize en azından yaşın dolana kadar albümlerinde ve halk konserlerinde dinlet gerçekten. Nihat abinin dediği gibi. Ve Sibel ablanın dediği gibi de doğru yolu bul sonra. Bak o da çok küçük yaşlardan geldi. Başka şekillerde ama kurallara ay- aykırı hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Sen de git Sibel ablanı dinle. Onun yolunda devam et.